Beyefendi iyi misiniz ya?
İyiyim ya, bir an aklıma bir şey geldi de böyle panik oldum durdum, iyi çarpmadın ha.
Aa, bu arada sizi bulmuşken.
<laughs> Ya siktir git grip amına koyayım seni. Senin ben amına koyayım ya.
Buradan Caddebostan'a nasıl giderim?
Anlamadım.
Caddebostan'a diyorum, nasıl giderim?
Kardeşim Caddebostan neresi ya?
Caddebostan'a gitmem lazım ya.
Caddebostan neresi bilmiyorum. Siz nereden geldiniz?
Taksiciler bilir dediler ama.
Yok ben Caddebostan bilmiyorum yani. Bu şehirde olduğuna emin misiniz?
Bilmiyorum ki ya. Taksicilere sor, onlar kesin bilir dediler.
Hiç bilmiyorum, istiyorsan sorayım. İsim ne senin?
Benim mi?
Evet.
Furkan.
Yok mu kimse?
Aha.
Commodore altmış dört.
Çarpılacağım bu arada, dikkat et. Elektrikle bayıltılıyorlar. Dikkat.
Ya.
Commodore altmış dört bilgisayar ya. Ben işletim sisteminden bahsediyorum.
Ya inanamıyorum. Tavuk yumruğu doçladı bana geldi.
Neredesin yenge?
Ee, şimdi e, şehirden çıkıyorsun ya, yani haritaya baktım.
Yenge bu a- amına koyduğum telefonda harita yok mu hiçbirinizin ya?
Var var.
Herkes herkes bana konumunu X, Y, Z ekseniyle anlatmaya çalışıyor.
Ben ya. Ee,
Ben nereden anlayabilirim ya?
Tamam. Ee, önümde tab tablo tablo var. Otoyoldayım. Ee, oto otoban.
Yenge benim de önümde direksiyon var. Hadi bul beni bakayım şehirde.
Ya,
Şehrin her yeri otoyol. Önümde otoyol var. Ne demek yenge ya?
Sen bir daha bir, bir ara bir ayakkabıcı uğra ya. Sen bir daha bir ayakkabıcıya bir uğra bir ara.
Sok şunu ayağını.
Bismillah.
He.
Yıpranmış yıpranmış.
Bir de şu sağ kolumu gömlekten bir geçirelim ceketten.
Hadi bir, Bir yardımcı.
sağ kolumu.
Çavuşu da tokatlayalım mı el birliğiyle?
Yani istiyorsanız.
Pis adam.
Ayıp oluyor ama çavuş mavuş.
Sen kralını gökten taksi.
Aynen öyle. Helal lan sana. Helal oğlum sana lan.
Ha, bu, bunları söylüyoruz bundan sonra. Abi bir de bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Ee, üç tane şu anda üç tane prenses balıkta seni bekliyor. Ayarladım.
Siktir git. Az önce balıktan geldim. Üç tane yarrak bekliyordu orada. Sen kimi kandırıyorsun oğlum çocuğu?
Of ya.
Senin gittiğin yollardan ben cenabet döndüm.
Efendim?
Ee, üç tane prenses şu anda balıkta kimi bekliyorlar bil bakalım.
Kimi?
Seni.
Bu orospu çocuğu.
Efendim?
Sen de ekmeğe mama derken ben fırıncının kızını sikiyordum.
Ya.
Prensesse sen niye bunları bana veriyorsun?
He? Lastiğim patladı çünkü orta kasabadayım.
Sakın kapat telefonu.
Lastiğim patladı amca.
Amcamın amına koyayım.
Ya mala vurmayı biliyor musun?
Ben mala bir vururum var ya.
Sıvacının arkasından vuracaksın ama. Önünden de.
Arkasından her türlü.
Ha.
Arkadan vurdun mu böyle mala önünde sallanacak, biliyorsun değil mi onu?
Ha biliyorum. Benim arkadan vurunca önden sonra tekrar arkada sallanıyor.
Arkası da sallanıyor mu?
Ha.
Yapma be.
Miko Bey, bu taksi sizinmiş herhalde.
Evet, taksi benim komple.
İsminizi çok duydum da tanışmak nasip olmamıştı.
Binası da benim, durağı da benim, Ara, arabalar da benim.
Aynen, biz orospu çocuğuyuz amca.
Hayvan gibi zenginim böyle.
Oğlum terbiyesiz terbiyesiz konuşma bak, müşteri var diyorum arabada.
Para bok.
Amını yaranı sikerim senin ha.
Siz bir de gelin Altan Bey sizi kötü hatırlıyorum diye.
Amcam kötü bir şey demedi ki.
Şehirdeki ilk günde de öyle olunca.
Şey baba.
Lan benim kelepçeyi siz mi aldınız?
e, Kelepçeyi ben aldım. E, sıfır on birin bagajına da tasma koydum.
Bende kaç param var? Para yatır. Yatırmayı deneyelim. Tamam. bin dolar yatır. Hesabım... Mert yetiş.
Burası ağlama duvarı diye ağlama duvarını işaretliyorum.
Evet. Ağlama duvarını işaretlersen orada bırakalım kendisini.
Çok ağlam geliyor şu an.
Hanımefendi az daha ağlarsanız sağ ayak topuğumla burnunuza vurmakla mütevellit sizi bayıltarak gideceğiniz yere daha konforlu bir gidiş sağlamanızı sağlayacağım.
Kadına da el kaldıracaksın yani.
Ayağımla vuruyorum. Elle bir alakası yok, az önce söyledim.
Ayak kaldıracaksın yani.
Yani dua edin, sadece ayak kaldırıyorum.
Dua edin Altan Durgun'un arabasında değil.
Şimdi şuradan aşağı bir sarkıt bakayım onu.
Emin misin bak çok kötü şeyler olur yoksa.
Sarkıtıyorum. Aha.
İki.
Soldan devam edelim arkadaşlar.
Ananı sikeyim. Hatta. Aha!
Efendim canım benim.
Doktorum kalbim ağrıyor.
Ne oldu oğlum söyle.
Ha, şimdi Ne zaman çıkacaksın mesaiden?
Ne oldunuz efendim?
Şu an şeydeyim ya.
Çıkmayı düşünüyorum birazdan. İzden haber bekliyorum aslında.
Telefondayım, telefon.
Meslekleri
Ee,
Ya.
geziyorum, sıkıntı olabilir diye. Hani
Aç aç plevleri. Yani şöyle söyleyeyim beyefendi, bilirsiniz bu doğanın ve e, dünyanın kanunudur ki dünya kadar malınız olacağına fındık kadar amınız olsun daha iyi derler yani.
Doğru,
bunu bunu derler. O yüzden Almamış olabilirim sizi Taksim'e, çok doğrudur.
Ayıp.
Yani yapmışımdır böyle bir şey.
Evet, olabilir.
Evet.
Ben de oradan koştum böyle bir Hüseyin Bolt gibi şehre kadar.
Aa, ama koşacağınızı söyleseydiniz ben alırdım. Gerekirse kızlardan birini kucağıma alırdım, sizi öyle alırdım.
Amca.
Şş, Efe şu yukarıdan bir izle bak, dinle bakayım ne diyorlar.
Tamam.
Kim lan lavuk?
Nasıl bir şey abi?
Lan!
Sakin ol.
Gerizekalı beni bıçakladı. Salak beni bıçakladı. Gerizekalı beni.
Sen de.
Amca.
Heh geliyorum.
Amca.
Ha söyle.
Amca.
Söyle amcanın amına koyayım söyle.
Aa ben de.
Hayır.
Vallahi değişti.
Alakası yok. Oh.
<laughs> Ya abi siktir git.
Abi ne doğru konuş, sikerim suratını.
Özür dilerim.
Tamam.
Biraz da bu tarafa mı dönük yapayım?
<laughs>
Biraz da götümü de takayım. He. Tamam. Tamam ben. Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Şey yap.
Şu kapıyı alayım ya. Ay sikeceğim kapısını ya.
Tamam ee, abi.
Sarı abi kişi korkudan titremektedir şu an.
Ananın am... Ananın, ananın gerçekten amın... Bekle. Aa! Aşağı in. Aşağı in. Aa!
Gökten özel harekat.
Gö, gökten özel harekat.
Hashtag Göh, göh, hashtag göh.
Hashtag.
Trabzon'dan aldım fakir. Her fakir ben de fakir.
Amca uzak dur vallahi.
Benden
Bana bulaşırsa hayır.
Ben uzaktan izlemeye karar verdim.
Bir daha yaklaşırsan en dibine vururum bak.
Tamam.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Ben siz <laughs>
İyisin değil mi?
Ne oldu ki? Ne var? Alo.
Merhaba, kolay gelsin. Taksici
Merhabalar. Ee, gibi.
An
Memur Bey, son zamanlarda trend olan bir şey var. Fake taksi diye bir şeymiş. O ne, ne oluyor?
Ya Şeyhmus, başımızı belaya mı sokacaksın? Ne istiyorsun ya?
Yo, burada şehir duydum da ben.
Yani-
O yüzden
Son zamanlar değil o, bayağıdır var bu arada da boş ver sen onu.
<laughs> Hacı neyi takip ediyorsun sen de?
<laughs> Ne alakası var? Ya duyduydum ben bayağı önce.
Ha, anladım.
Burak.
Kızıl nasıl çivi çaktım merak ediyorsan akşam uğra.
Ya da ya da anneni ara. Şş, oğlum bak vurma vurma.
Ya bu ahlaksızlıktır. Bak deli oluyor ya.
Ya akşam
O takıldığın kızlarla karıştırma oğlum.
Nadia.
Sen kırmızısın.
Ya akşam Burak'a uğra ya da anneni ara, ondan nasıl çaktığımı söylesin sana. Belli beni sevmiyor.
Telefonu açmadı amına koyayım. Dur bak, dur dur. Amına koyayım, şu arabayı durdurunca hareket ettirmeyin artık.
Ay nakitim yok üstümde biliyor musunuz?
Başka yöntemlerle de ödeme yapabiliyorsunuz.
Yöntem tercihleriniz nelerdir acaba?
Ee, I know very good place. Bir saniye hanımefendi.
Aslında bir tane bir taksi rica edeceğiz.
Tamam.
Burada e, iki kişi var. Sizi deminden beri bekliyormuş galiba. Evet diyorsunuz. Az önce de gelmediniz.
Ben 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 değilim o, yalan atmayın. Ee, Uber'leri kökten, kralını gökten. Taksi birazdan orada.
Tamam, evet.
Tane ver denerim. Takarım yani.
Tamam, Ben sana ben sana tırtıklı karpuzu veriyorum bir tane.
<laughs> Ya pis herif.
Olur da ileride kullanırsın yaşın büyüyünce. Kimseye söyleme yalnız.
Tamam abi. Tamam, sır olarak kalsın.
Tamam.
Para verecek miyim?
Tamam. Yok, para vermene gerek yok. Bu test ürünün. Olur sikini kaybedersen sorumlusu biz değiliz. Yeni test etmeye başladık. Bilerek hayvanların üzerinde kullanmıyoruz, insanda test ediyoruz.
Tamam abi.
Şey biz süt banyosu yapıyorduk.
Şu G P S'e bir o güzel parmaklarına dokun bakalım.
Hemen dokunuyorum yavaşça.
Öküz oğlu öküz.
Ay mı?
Ben çektim sana.
Araç motorunu kapatalım.
İçime içime konuştu.
Sessiz konuş ne olursun, ayıp olur,
Kahrolursun olma Nalan. Vah ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan.
Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala.